E, burası Bosnalı İbrahim Paşa Türbesi arkadaşlar. Şehzadebaşı Camii'nin yanında hemen. E, şöyle koydukları şekilleri de sizlere göstereyim. Bilgisi olan okusun. Şöyle şekilleri de göstereyim ki bilgisi olan okusun. Şu yukarıdaki şekilleri göstereyim. Şöyle. Evet.
Minnoş. Bunları kırmışlar. Bunlar çocuk mezarı gibi ya.
Evet, bunlar çocuk mezarı aynı. Çocuk çocuk.
Bu var. Yukarıda var semboller, üçgenler. Yalçın Bey tuvalete mi gitti?
Evet. İbrahim Paşa'nın mezarı da bayağı büyükmüş.
Abi tuvalet nerede? Hiç öğrendin mi?
Evet, sadrazammış arkadaşlar İbrahim Paşa. Sadrazam yani o dönemin başbakanı demek.
Yayına konum attın değil mi?